Merhaba, bugün Eskişehir Bölge Basını olarak Kılınç Arslan Grup Mobilya ve İnşaat adına proje sorumlusu Nilay Hanım'la beraberiz. Öncelikle sektörün medyasına konuk olduğunuz ve bizi misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz Nilay Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Uzun yıllardır sektörde olduğunuzu biliyoruz. Fakat Eskişehir yerel halkına sizi daha yakından tanıtmak istiyoruz. Kısaca kendinizden ve sektöre girişiniz nasıl oldu biraz bahseder misiniz?
Tabii Kılınç Arslan Grup Mobilya İnşaat olarak 15 yıldan beri bu işi yapmaktayız. İlk başta perakende ile başladık mobilya imalatımıza. Daha sonra müteahhite yöneldik, seri üretime başladık. O şekilde devam ettik. İşe başladıktan sonra ilk başta müşterilerle alakalı ölçü aldıktan sonra proje tasarımı, müşteriyi daha sonra ofisimize çağırıp onlara işte tadilat anlamında da yöneltmelere başladık. Yani bu şekilde hem komple evin tadilatını, işte kapısını, mutfağını, fayansını A'dan Z'ye o şekilde imalat kendimizi büyütmeyi amaçladık.
Başarı biliyorsunuz tek kişi olmuyor. Sizlerle beraber bu başarıya ortak kaç kişi var? Yani kaç kişiyle beraber çalışıyorsunuz?
İlk başta 10-15 kişiyle başladığımız bu çalışma hayatımıza daha sonra bu yıla kadar 70-75 kişi toplamda mağaza ve atölye olmak üzere toplamda 75 kişi çalışanımız var.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu rakamlar çok güzel rakamlar.
Rica ederim. Hı hı, aynen.
Tabii yine bölgenizde bu sektörde birden fazla işletme var. Siz diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim, tadilat anlamında ilk başta mesela mutfak dolabını yapıp teslim etmek yerine onun işte elektriğinden tutun, su tesisatına, elektrik tesisatına, boya badanasına, parkesine, kapısına kadar her şeyi A'dan Z'ye müşteriye yardımcı oluyoruz. Yani atıyorum mutfak dolabını sadece getirip koymaktansa işin başından itibaren, yani müşteri başka bir ustaya yönelmeyecek şekilde biz A'dan Z'ye baştan itibaren komple anahtar teslim tadilatını yapıyoruz. Bu şekilde bir ayrıcalığımız olduğunu düşünüyorum. Yani müşteriyle aramızda. Yani herhangi başka bir ustaya, başka bir firmaya gerek duymadan A'dan Z'ye bütün anahtar teslim işlerini biz teslim ediyoruz.
Bizler Eskişehir yerel halkı olarak ayrıca Eskişehir bölge basını olarak Kılınç Arslan Grup Mobilya ve İnşaat'ın geleceğe yönelik projeleri nelerdir? Bunları da merak ediyoruz. Hedefleriniz ve projeleriniz var mıdır? Varsa nelerdir?
Tabii. İlk başta yurt içinde kendimizi geliştirdik. Yani perakende bazında. Daha sonra müteahhite yöneldik. Seri işlere başladık. Şu an bir 5-6 yıldan beri de yurt dışına, özellikle Afrika bölgesine, Fransa, Belçika, Senegal bu ülkelere devamlı seri üretim, kapı, mutfak dolabı gibi işler yapıyoruz. Bunun devamında da yine özellikle Afrika bölgesine devamını getirmeyi düşünüyoruz bu seri işlerin.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İşletmenize ulaşmak isteyen vatandaşlarımız için bize bir telefon numarası ve açık adres söyler misiniz?
Tabii Ulu Önder Mahallesi, Baksan Sanayi Sitesi 3070. Sokak numara 28'de mağazamız bulunuyor. Bir de atölyemizi ziyaret etmek isteyen müşterilerimiz için Emko Sanayi Sitesi F12 6 Odunpazarı Eskişehir. Burada da atölyemiz yer almakta. Orayı da isteyenler ziyaret edebilirler.
Bugün yanımızda Kılınç Arslan Grup Mobilya ve İnşaat adına proje sorumlusu Nilay Hanım vardı. Kendisine ve işletmesine kapılarını bize açtığı için çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.